Senin hayatında şizofreni 17 yıl gibi bir zaman.
17 yıl oldu, evet hocam.
Evet. Nasıl ifade edersin onu?
Yani çok çok ağır bir durum şizofreni gerçekten. Gerçeklerle bağlantıyı koparıyor hayatta. Ben bunu bir anda yaşadım. Bir anda girdi hocam hayatıma şizofreni benim. Ve gerçeklerle olan bütün bağlantım koptu. Kendi gerçekliğime dair bağlantım, ailem, arkadaşlarım vesaire bütün gerçekliğime dair olan bağlantım koptu hocam. Ve acaba öldüm de cehenneme mi geldim diye düşünüyordum. Bir de gerçekten ağır bir zihinsel sıkıntısı var şizofreninin. Sürekli düşünüyorsunuz ve insana acı veren düşünceler geçiyor zihninden.
Mesela?
Mesela hocam sesler duyuyordum. Bir ses bana diyordu ki sen sonsuza kadar sürekli böyle acı çekeceksin. Ve ben yani korkuyordum. Acaba gerçekten sonsuza kadar acı mı çekeceğim diye. Çünkü o acıyı sonsuza kadar çekmek inanın bana kimse istemez.
17 yıl önce bu tanıyı ilk aldığın zamanlardaki halinle bugün 40'lı yaşlarındaki haline nasıl kıyaslarsın, nasıl ayırırsın?
Hocam arada çok büyük fark var. Yani gerçekten dağlar kadar fark var. Mesela ilk atağımı yaşadığımda 23 yaşımdaydım ve aylarca evden çıkamadım. Konuşamadım. Konuşmakta çok zorluk çekiyordum. Konuşmayı geçtim, hareket ederken bile çok zorluk çekiyordum hocam. Yani bunun psikosomatik belirtilerini de yaşadım ben. Sol gözümden sürekli yaş akıyordu. İlk atağımı yaşamamın üzerinden takip eden işte süre zarfında sol gözümden sürekli yaş akıyordu ve sırtımda bir ağrı vardı. Ve ayrıca kafamdan sesler duyuyordum. Bir iki kez halüsinasyon gördüm ve yanık kokuları alıyordum. Ve hocam şimdi benim durumum paranoid şizofreni. Ben kendimde yaşadığım şekliyle anlatmak istiyorum. Çok yoğun bir düşüncelerim okunuyor, beynim kontrol ediliyor takıntısı içerisine girmiştim ve sokakta çıkıp yürüyemez haldeydim. Çok ağır bir vaziyetteydim hocam. Gerçekten yani bu geçen 17 yıl boyunca çok bambaşka birisi oldum. Değiştim yani. Gerçekten bambaşka birisi oldum.